Merhaba arkadaşlar, otuz Kasım Perşembe iddaa tahminleri, banko, iddaa analiz ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan taktik kasa kupon için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahmini için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Avrupa Konferans Ligi saat on dokuz kırk beş A Z Alkmaar Zrinjski maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak A Z Alkmaar oynadığı en son karşılaşmada Feyenoord'a bir sıfır, Aston Villa iki bir kaybetmişti. Excelsior'la bir bir berabere kalmış. Aston Villa karşılaşmasını kendi evinde dört bir kaybetmiş. Heerenveen'i ise evinde üç sıfır yenmişti A Z Alkmaar. Zrinjski'nin form durumuna baktığımızda Siroki'yi üç bir yenmiş, Velez'e üç sıfır, Legia'ya iki sıfır kaybetmişti. Tuzla City'yi üç bir, Çelik Zenica ise altı sıfır mağlup etmişti Zrinjski. A Z Alkmaar'la Zrinjski arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir sıfır çifte şans ve bir buçuk üst combo. Avrupa Konferans Ligi saat yirmi iki Aston Villa Legia maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Aston Villa oynadığı en son karşılaşmada Fulham'ı üç bir, A Z Alkmaar iki bir yenmişti. Nottingham'ı iki sıfır kaybetmiş, Luton'u üç bir, A Z Alkmaar ise dört bir mağlup etmişti Aston Villa. Legia'nın form durumuna baktığımızda Lech Poznan'la golsüz berabere kalmış, Stal Mielec'i üç bir kaybetmişti. Zrinjski iki sıfır, Radom'u bir sıfır, Tychy'yi ise üç sıfır mağlup etmişti Legia. Aston Villa ile Legia arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahmin maç sonu bir sıfır çifte şans ve bir buçuk üst combo. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa sağlam taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça